O şeyi konuştuk ve hutbe eksik kaldı.
Akif'i Evet,
Onu da kapatayım parantezi. Şimdi Türkçe Kur'an'ı konuştuk, anlattık nasıl okunduğunu. Türkçe ezanı az çok konuştuk. Türkçe tekbiri de söyledik. Türkçe hutbeyi de söyleyelim bence, tamamlansın o kombinasyon. Türkçe hutbe için de Süleymaniye Camii seçilmişti ve buradaki isim de işte Saadettin Kaynak'tı. Bu yine Ramazan ayı. Ramazan ayının son cuması. 4 Şubat 1932 soğuk bir kış günü. Çok enteresandır. Hutbenin editörlüğünü de Mustafa Kemal yapıyor ve okuyacakları ayetler de bakın çok enteresandır. Bakara suresinin 11, 12 ve 13. ayetleri. Bu ayetlerin özeti şudur. O gafillere yeryüzünde ifsat çıkarmayın dendiğinde biz ifsat değil ıslah edicileriz derler. Ha, bilmezler ki asıl ifsat ediciler kendileridir. Şimdi aynı ayetler Mustafa Hocam az önce gösterdiğimiz Cemalettin Efendi o Türkçe namaz kıldırdığı 1926'daki Cuma hutbesinde de aynı ayetler okuyor. Proje devam ediyor. Şimdi Süleymaniye Camii'ndeki Hafız Saadettin Kaynak'ın, bakın o dönemin gazetelerine baktığınız zaman arkadaşlarım verirse mesela 71. fotoğrafta Cumhuriyet'in hutbe manşeti olacak ve Saadettin Kaynak başı açık ve fraklıdır. Hatta Saadettin Kaynak Mustafa Kemal'e sorar hutbeyi onaylattıktan sonra sarık saracak mıyım diye sorar. O da der ki katiyen sarık istemem. İşte bu gece
Evet, şu an ekranda.
Evet, <clears throat> hava soğuktur. Palto giyebilirsin ama sarıksız ve fraklıdır Saadettin Kaynak. Şimdi ve daha sonra hatıralarında Saadettin Kaynak anlatırken, o günü anlatırken der ki çünkü Türkçe müezzin mahfilindeki müezzinler de Türkçe tekbir getiriyorlar. Buna Süleymaniye Camii içerisinde bazı vatandaşlar tepki gösteriyorlar. Saadettin Kaynak'ın anlatımına göre o gün diyor cemaat içerisine yerleştirilmiş 120 dolayındaki gizli sivil polis bunları gözaltına aldılar ve götürdükleri yerde de benzettiler. Şimdi <clears throat> yani o itiraz edenler de Süleymaniye Camii'nde tepkiyle karşılaşıyor ve gözaltına alınıyor. Yani devlet bizzat çok yakından takip ediyor. Hutbenin editörlüğünü Mustafa Kemal yapıyor ve <clears throat> artık hangi camide, hangi hafızın Türkçe Kur'an okuyacağını ve hangi camide Türkçe Kur'an okunacağını tamamen bizzat bir üstten belirleniyor ve o hafızlar ancak okuyabiliyor. Ve gazetelerde <clears throat> bunu büyük bir övgüyle dinde yeni bir ihtifal, yeni bir reform diye manşetlerini taşıyorlar ve Türkçe Kur'an çok büyük ilgi görüyor başlığıyla veriyorlar. Yani bizzat devlet eliyle destekleniyor.
Manşetler atılıyor.
Tabii övgü dolu manşetlerle destekleniyor. Basın destekliyor, polis destekliyor, devlet destekliyor ve bu sırada tabii ki Türkçe Kur'an da, okutulan Türkçe Kur'an da çok enteresandır. Çünkü Mehmet Akif Bey henüz tamamlamamıştır. Albay Cemil Said'in önce Fransızcaya çevrilmiş, Çok sonra tekrar Türkçe'ye çevrilince de iyice manası bozulmuş bir bozuk bir Türkçe olan Türkçe Kur'an diye Reşit Galip tarafından hafızlara verilen Türkçe Kur'an'dır. Dolayısıyla <clears throat> yani proje
Yani bu Türkçe Kur'an meal değil. Neler yazıyor mesela?
şöyle aslında şöyle birebir, yani şöyle birebir çevirme yapılıyor.
Yani
Ama Fransızcadan çevriliyor.
Şimdi tabii Fransız ama bir şey daha var.
Yani işin enteresan tarafı.
Bakın Elmalılı Hamdi Yazır'dan bu istendiği zaman, Türkçe Kur'an yapması istendiği zaman bakın herkes Elmalı Hamdi Yazır'ın özellikle şu anda bugünlerde diyorlar ki Atatürk işte bunu çevirtti diyorlar da tamam arkadaş, peki sunuşunda bir ifade var.
evet. Evet.
Bakın Elmalı Hamdi Yazır'ın aynen şunu diyor, bazıları Türkçe Kur'an der diyor. Türkçe Kur'an mı var behey şaşkın? Aynen ifade bu. Evet. Türkçe Kur'an mı var behey şaşkın? Türkçe Kur'an'a şiddetle itiraz ediyor ve diyor ki Hz. Muhammed'in hadisleriyle açıklansa bile o Kur'an olmaz diyor.
Hatta o cümleyi ön sözden çıkarttırmak istiyorlar.
Sunuş bölümünde. Evet. İstiyorlar.
Evet.
Yani bunu çıkart, biz bunu bu şekilde basamayız.
Tabii.
O da diyor ki o zaman tercümemi geri verin, alın paranızı. Yani bu cümle kalacak. Çünkü o cümlenin kaldırılması demek bütün projenin
Evet.
kendi kontrolünden çıkması demek.
Çökmesi demek yani. Evet.
Yani o cümlenin kalması pahasına neredeyse projeyi iptal edecekti. Yani o derece.
Peki son 2 dakikamız bu arada. Muharrem Bey, siz dilerseniz bu bölümü toparlayalım.
Bir şöyle yapalım. Bu peki neden yapıldığına dair bir iki cümlede söyleyeyim. Amaç neydi buradaki, gaye neydi? Zeyt, şu sana attığım, Zeyt beni duyuyorsan sevgili yönetmenim, şu attığım sayfayı yansıtabilirsen Elmalı Hamdi Yazır'ın.
Evet, hazırlıyor.
Şimdi burada şu var. Neden yaptığına dair ben söylemeyeceğim. Üstad da yakalamıştır, ekleyecektir. Birincisi İsmet Bozdağ şunu anlattı. Diyor ki halk yoksulluk 29 buhrandan Türkiye çıkmış, yeni çıkmıştı. Bakın evet az önce söylediğimin çektim fotoğrafını. Bu Elmalı Hamdi Yazır'ın sunuşunda, <laughs> evet altında çizdim özellikle Elmalı Hamdi Yazır'ın sunuşundan çektim.
Bir de italik yapmış.
Bugün kendi evimdeki arşivden.
Evet. Evet.
İlk baskısı değil mi o?
Valla bilmiyorum ilk baskısı mı, tarihine bakmadım. Bakın ne diyor? Türkçe Kur'an mı var? Behey şaş.
Var be şaşkın.
Peygamberin irat buyurduğu hadise bile Kur'an denemez. Hadise bile. Denirse küfr olur. Hasılı tercüme Kur'an'dan mütercimin anlayabildiği kadar bazı şeyleri anlatabilse de hakkıyla anlatamaz. Anlattığı şeyleri de Kur'an hükmü kıymetini haiz olamaz. Dolayısıyla yani hiç kimse diyor, dolayısıyla Türkçe Kur'an diye bir şey olamaz. Ancak diyor mealen bir şeyler yazarsınız, o da hiçbir zaman tutamayabilir. Dolayısıyla hadisle bile açıklayamazsınız diyor. Dolayısıyla itiraz ediyor dediği gibi üstadın, hani bunu ifadeyi çıkar diyorlar. Türkçe Kur'an hani demesini istiyorlar aslında. Evet. Ve bunu şiddetle o baskı altında bile bu ifadeyi sunumuna koyuyor. Dolayısıyla Türkçe Kur'an olmayacağını,
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı da bununla ilgili açıklamasını yaptı.
evet.
Yani ibadet de olmaz dedi. Hiçbir şekilde namaz da kılınmaz dedi.
Evet. Şimdi İsmet Bozdağ şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye 29 buhranı biliyorsunuz meşhurdur dünyayı kasıp kavuruyor. Türkiye'de artık insanlar bir yumurtayı kaç paraya alıyorlar ve Mustafa Kemal Anadolu'yu geziyor. Anadolu'yu geziyor ve her gittiği yerde yok paşam açlıktan ölüyoruz şeyle karşılaşıyor. Yani insanlar yoksulluktan yakınıyorlar. <clears throat> Ve Ankara'ya geliyor. Bu, İsmet Bozdağ'dan anlatıyorum bunu. Ankara'ya geliyor, kabineyi topluyor. Diyor ki işte Eğitim Bakanlığı sana diyor ne lazım diyor. Efendim diyor şu kadar okul yapılması lazım, bu kadar sıra, bu kadar öğretmen. Diğerine dönüyor. Senin neyin eksik? Bir sürü bakıyor ki Hazine Bakanı'na diyor ki şu kadar para lazım diyor. Çıkar ver adamları diyor. Efendim şaka mı yapıyorsunuz? Kasa tam takır diyor Hazine Bakanı. O zaman diyor ne yapacağız diyor. Sinirlenip kapıyı çekip çıkıyor. Ve oradan geliyor İstanbul'a ve Ramazan ayı Reşit Galip de peşinden geliyor. Bakın çok enteresandır. Mustafa Kemal projeyi bu defa ortaya atıyor işte. Türkçe Kur'an ve Türkçe İbadet projesini. İsmet Bozdağ'a göre diyor ki İsmet Bozdağ, ben bunu o zaman gazetede manşete de çektim. Açlığı unutturmak ve yoksulluğu unutturmak için Ramazan ayında Türkçe ibadet projesine soyundu Gazi diyor. Çünkü bunun ses getireceğini biliyordu.
Evet.
Ve İsmet İnönü'nün itiraz ettiğini söylüyor. İsmet İnönü aman halk bize çok kızar diye tepki gösteriyor. İsmet Paşa gelmiyor İstanbul'a. Hatta diyor ki, bakıyor ki Mustafa Kemal çok kararlı. İsmet İnönü bu defa diyor ki en azından namazı şimdi karıştırmayın, Kur'an'ı şimdi karıştırmayalım. Sadece ezanla idare edelim. Sadece ezanla başlayalım. İsmet Paşa aslında kerhen razı oluyor buna. Şimdi
Bu arada reklama gitmemiz lazım. Evet.
evet, bir bunu söylemiş olayım neden başlatıldığına dair. İkinci unsurda Türk dünyasıyla olan, Kafkaslar'daki Türk dünyası olan birlikteliği sağlayacağız, onlara da yaptıracağız diyorlar. Bu bana inandırıcı gelmiyor. En çarpıcı olanı da yine Charles Sherrill'in raporu ve Kazım Karabekir'in Paşaların Kavgası kitabındaki Arapoğlu'nun yavelerini Türk oğullarına okutup da gerçeğin ne olduğunu görsünler diye Türkçe'ye çevirtiyorum şeklinde bir ifadesi var. Dolayısıyla hani burada çünkü Charles Sherrill'in raporunda da şöyle diyor o raporda. Mustafa Kemal diyor Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmesindeki gerekçe şunu anlatıyor diyor. Bir Türk çocuğu diyor amcasına beddua eden bir peygamberi kabul eder mi diyor. Tebbet suresi var ya. Tebbet ya da Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Böyle bir Kur'an olabilir mi diyor. Dolayısıyla diyor bu çeviriyi gördüğü zaman diyor bu Kur'an'dan diyor soğuyacaktır diyor. Bu maksatla çevirttiğini söylüyor Mustafa Kemal diyor. Yani Kur'an'dan ve dinden soğutacağını. Ki İsmet Bozdağ da diyor ki bu tam ters tepti diyor. İnsanlar dine sarılınca projeden vazgeçildi diyor.
Evet.
Dolayısıyla mesele biraz tartışmalı.
Peki.